Herkese merhaba arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir Mobil'in artık sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Her sene klasikleşen yaptığımız en iyi goller, en iyi top açılımları, en iyi asistler bölümümüze aynı şekilde bu senede devam ediyoruz arkadaşlar. Daha öncelerinde biliyorsunuz en iyi e, ikon bulma anlarını, en iyi Player of the Week bulma anlarını, en iyi asistleri yapmıştık. Daha sonrasında golleri yapacaktık ama oyunun çıkışı ertelenince bunu biraz ertelemiştim arkadaşlar. Ve artık yavaş yavaş sonlara doğru geliyoruz. Çok da merak ediyorsunuz oyun ne zaman çıkacak. Hala henüz bir bilgi yok arkadaşlar, oyunun ne zaman çıkacağıyla alakalı. Şimdi sizlere arkadaşlar PES iki bin yirmi bir mobil döneminde attığım birbirinden muhteşem on yedi tane golü derledim arkadaşlar. Tabii yüzlerce gol vardı ama on yedi tanesini sizlerin görüşüne sunacağım. Hepsini numaralandırdım arkadaşlar. Hangisinin daha güzel bir gol olduğunu yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Dediğim gibi birbirinden güzel on yedi tane gol var. Hepsi numaralandırılmış. Favori golünüzü mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten muhteşem goller var. Ee, PES iki bin yirmi bir mobilde attığımız en güzel golleri e, sizlere sunacağız. E, kapanış için tekrar olmayacağım arkadaşlar. E, konuşmamı bitirdikten sonra en güzel goller serisi başlamış olacak. Mutlaka yorumlarınızı da bekliyorum. E, iki bin yirmi birdeki en güzel golleri sizlerle baş başa bırakıyorum.
Thomas Müller, Lewandowski kaçtı. Robert Lewandowski bir aşırtma. Robert Lewandowski. Harika bir gol. Birbirinden güzel goller izliyoruz. Robert Lewandowski uzak köşeye doğru. Meşhur aşırtmamızı da atıyoruz. Arthur Morata, Cristiano Ronaldo kaçıyor. Açı daraldı. Cristiano Ronaldo. Aşırtma bir gol. Cristiano Ronaldo. Akıl dolu bir gol. İzlettir be. Harika bir gol. Cristiano Ronaldo. Messi. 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 Harika bir dalan şut golü geldi. Lionel Messi. O nasıl bir gol? Lionel Messi. Rummenigge'nin önüne tekrar. Rummenigge. Rummenigge. Harika bir gol. Kale bile gözükmüyordu. İki direğe birden çarptırdı. Resmen bilardoda bir üç bant gibi yaptı arkadaşlar. Kendi bir kere vurdu. Bir sağ direğe, bir sol direğe bildiğiniz üç bant yaptı bilardodaki gibi. Bakalım tekrar izleyelim. Harika bir gol. Karl-Heinz Rummenigge. Bir Dybala'yla buradan bir deneyelim bakalım ya. Falsolu bir şut deneyelim bakalım. Şöyle yaklaştıralım biraz. Paulo Dybala.
Dybala. Paulo Dybala. Harika bir gol geldi. İşte hareketini de yapıyor. Meşhur hareketi. Paulo Dybala. Çok güzel döndü ya. Çok güzel falso aldı. Biraz geriden mi bakayım? Geriden ama şöyle bakayım. Güzel bir şut çıktı sanki. David Beckham. Harika bir gol. David Beckham. Duran e, tekrar basmayınca duran top sevinci de izlemiş olduk. Keşke izletseydim be kardeşim. Henderson, Muhammed Salah, Muhammed Salah, Muhammed Salah. Harika bir plase gol geldi. Muhammed Salah kendisinin üçüncü, takımının beşinci golünü atıyor. Hat-trick yapıyor. Dalan şut özelliği de var. Ölü yaprak da var ama ölü yaprak için bu mesafe ee, çok yakın. Gareth Bale! Harika bir ölü dalan şut geliyor. Dalan şut bir iki. Ölü yaprak da vuruyor ama mesafe çok yakın. Ölü yaprak oradan vurulmaz. Biraz da yani otuz beş metre falan olması lazım. Harika bir dalan şut geliyor. Farklı açılardan izleyelim. Yani bu topu tutması imkansız. Yani kalede üç tane Ederson bile olsa o topu çıkartamaz. Tam köşeye çok sert gidiyor arkadaşlar. Çok sert. Cristiano Ronaldo biraz mesafe uzak, uzak. Çok falsolu vurmamak lazım. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. İspanya'ya attığı gol geldi gözümün önüne sanki bir an. Çok benzetiyor. üç iki olan maçı üç üçe getirmişti. Dakika seksen küsürlerdeydi sanırım. O gole benzer bir goldü. Lorenzo atağa destek verdi. Barella, Insigne. Insigne! Harika bir gol! Lütfen basma, izleyelim. Abi rakip, rakip de izliyor. Abi ne falso almış ya. Fizik kurallarına aykırı bir gol. Şimdi Lionel Messi, Ronaldo, bir verkaç yaptık. Johan Cruyff. Johan Cruyff.
Harika bir plase geldi. Kale gözükmüyordu bile. Önümde defans vardı. Bir ver kaç. Erling Haaland. Bir ver kaç daha. Erling Haaland gidiyor. Erling Haaland gidiyor. Kaleci önde. Erling Haaland. Erling Haaland harika bir gol. Çok klas bir gol. Hem de balta ayağıyla, sağ ayağıyla. Şimdi Camavinga. Mbappe tam ver kaçlık yer. Kylian Mbappe. Puyol tuttu onu. Kylian Mbappe. Zor pozisyon. Kylian Mbappe. Harika bir gol. Yanıyor, yanıyor. Messi atacağım mı koçum artık? Ronaldo. Beckham. Beckham. David Beckham. Lütfen basma izleyelim. Lütfen basma izleyelim. Beckham. Allah'ım Allah'ım. Direkt tam doksana. O arkadan da pozisyonu var. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Roberto Carlos. Sevdiğim noktalar. Güzel bir şut oldu galiba. Roberto Carlos. Harika bir free kick geldi. İzleyelim bir basma kardeş. Roberto Carlos harika bir gol. Steven Gerrard, var mı oradan bir şutumuz? Steven Gerrard! Lütfen basma, tekrar izleyelim. otuz beş metre var neredeyse. Ne orta sahanın biraz önünden. Steven Gerrard rakip bile golü izledi arkadaşlar. Campbell, şimdi Steven Gerrard Ronaldinho'ya doğru. Şimdi Ronaldinho. Ronaldinho aldı sol ayağına. Ronaldinho! Sol ayakla muhteşem bir plase tam doksana. Ama Emirhan kardeşim niye durduruyorsun böyle ya sürekli?